Emrah kardeşim Almanya'dan Adem ve Muhammed mana olarak aradaki fark nedir? Evet. Kim ki Ademliğini bildi, odur Adem diyor. Allah dostları ve Efendimiz. Ademliğini bilmeyen hayvandır ancak diyor. İnsanoğlu aleykümselam. İnsanoğlu hmm, beş ruha sahiptir. Bunlardan birisi cemadat, ruhu cemadattır. Cemadat yönümüzdür. Burada bir tecelli vardır. İkincisi nebadat ruhtur. Nebadatta iki cins tecelli vardır. Hem cemadat yönü hem nebadat yönü. Hayvanatta üç cins tecellisi vardır. Hem nebadat, hem cemadat, hem hayvanat yönü. İnsanda dört cins tecelli vardır. Cemadat yönü, nebadat yönü, hayvanat yönü ve insan yönü vardır. Bir de ademiyet ruhu vardır. Bu da Mürşid-i Kamil mazharından nasıl teveccühe girdiğimizde Hicr suresi gereği ruhumdan bir ruh üfürdüm buyurduğu yirmi sekizinci ayeti kerime. İşte bu ademiyet ruhudur. Çünkü ruh Rabbimin bir emri ise bütün insanlara zikir yap emri verilmemiştir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi altmış dördüncü ayette tövbe vardır. O da şöyledir ve devamı zikre nasıl bağlanır? Resulüm diyor, onlar nefislerine zulmettikten sonra sana gelselerdi diyor. Onlar için bağışlanma, pişman olup sana gelselerdi, bağışlanma dileselerdi. Sen de onlar için bağışlanma dileseydin diyor. O tövbenin kabul olduğu görülürdü diyor. Şimdi Resulü bugün, dün Resulullah'tan sonra Veresül Enbiya olan, varisleri olan sahabe-i güzinler <clears throat> aynı mesleği icra etmişlerdir. Evliyaullah, on iki imamlar, pirlerimiz, mürşid-ü kamiller varisidir. Yani onun mirasının, manevi mirasının, orada tecelli eden Cenab-ı Hakk'ın Rahman Kemalat mazhar oluşuyla irfaniyet ve kemalatının mirasçılarıdır. E, fakat bu mirastan herkes eşit paya mı sahiptir? Hayır, bir baba mirasını istediği gibi böler. Cenab-ı Allah'tan mirasını ister eşit paylara böler, ister farklı farklı. Bu tecelliye mazhariyet derecesi demektir. Onun için hepsi mirastan mutlaka payını almıştır. Fakat Affola, e, her köşede mürşidim diyen çokturur. Binde birinin irfaniyeti yoktur sözü e, yine bir ariften zuhur ederken bunu bir mana itibariyle mutlaka e, ispat ve delilleriyle söylemiştir. Çünkü arifler dahi dereceten bilen ve gören arif farkıyla irfaniyet zuhur eder. Çünkü ilim de bir irfaniyettir. Şuhut da bir irfaniyettir. Yaşam da bir irfaniyettir. Eğer öyle olmasaydı Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin demezdi. Mutlaka bu yakinlikler, irfaniyet ve kemalat derecelerine olan yakinlik dereceten farklıdır. Onun için beşinci ruhu Cenab-ı Allah, madem İsra seksen beş üzere Cenab-ı Allah'ın bir emridir, her insana aynı emri vermez. Kimlere verir? İşte Ademiyet ruhuna mazhar olanlara, kim ki Ademliği bildi odur Adem olanlara. Evet, hepsi insandır, hepsi Adem'dir. Fakat şapkalı Adem başkadır, daha yumuşaktır. Şapkasız Adem başkadır. Ee, onun için beşinci ruh Mürşid-i Kamil mazharından Cenab-ı Allah'ın bizzat emaneti yüklediği, dağlara, taşlara verdiği, kabul etmediği, insana verdiği emanet ruh emanetidir. Zikir ruhudur. Bunun da esas olan fikridir. Şeriat seviyesinde de Kur'an okumak da zikirdir. Tarikat seviyesinde bütün esmalar da zikirdir. Allah esması da zikirdir. İsmi Celal'dir. En büyük zikirdir. Fakat bunun fikri yoksa ve neden üç defa zikredildiğinin idrak, şuhut ve yaşamı yoksa, çünkü kul de ki hu, o, Allahu, Allah, ehad'dir. Yani de ki o Allah bir tektir der. Ehad için iki mana verilir. O zaman Allah'ı tarif ederken Allah hem bir hem tek olmaz. Peki ne demek istemektedir? Evet, bir, birdir. Tek üçten başlar. İki çifttir, üç tektir. Yani tek olması Allah'ın üç tecellisinin bilindikten sonra, yani fiiller bu alemde var. Saffat suresi doksan altıncı ayetle sabittir. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi halakeküm bema ta'melun. Sizi ve sizlerin fiillerini ben yarattım. Bakın fiiller.
Biz subut sıfatlar, hayat, her ayette söyledik Ayet-el Kürsi'de ilim, alim oluşu, iradesi, kuvveti, kudreti, semül basir oluşu, kelamı, tekvinatı, bunların hepsi ayetlerle sabitse bütün fiiller, bütün sıfatlar ve bütün vücutlar O'nundur. Ki Alak suresi birinci ayeti kerimede nutfeden yaratılmak, askıda duran demek, nutfe demektir, sperm demektir, öz demektir. İnsan oradan vücuda gelir. Hayal ve zandan değil. Delil olarak ayette delilse Allah'ı dahi bilmeye özünden yola çıkacak. O zaman gerek pozitif ilimle, gerek Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle, gerekse tevhid ilminden aydınlığındaki zikrin üç defa Allah, Allah, Allah deyişin fikriyle nasıl teki bilip bütün teklerden sonra hepsini tevhid edip bütün varlıklardaki bu üç tecellinin sahibi birdir derseniz, işte ruhullah gerçek Adem'in yaratılışı cemde zuhur eder. İnsanlar da bedenen yaratılmış, ruhen ölüdür. Çünkü Bakara suresi yirmi sekiz ila otuzuncu ayet arasında Adem'in yaratılışını Cenab-ı Allah anlatırken bizlere diyor ki hitaben, siz ölüydünüz. Peki siz ölüydünüz derken hitap ettiği karşısında bu hitabı duyacak birisi lazım. Ölüysek hiç hitap duymayız. Diriysek neden ölü desin diye düşünecek olursak bedenen diriydik. Ruhen ölüydük. Zikir ruhu almamıştık. Yani bugün bütün insanoğluna diyor ki siz ölüsünüz. Diriltileceksiniz. Zikir ruhuyla, ademiyet ruhuyla üç defa Allah demenin fikrini öğrenip de nasıl fiilleriniz, sıfatlar, subut sıfatlar ve vücudunuz sizin değil, bunu öğreneceksiniz. Sonra tekrar öldürüleceksiniz. E bunlar bizim değilse tekrar öldürülmüş olacağız. Ben diye bir varlık yok. Sonra diyor tekrar diriltileceksiniz. Ha, ben öldüm diyerek ölmüyorum da idrakımı, bilincimi düzeltiyorum. Ben demeyi vereyim bu varlığa, hakkın bir tecellisi diyeyim. Bütün ekmekten bir kırıntı diyeyim, mutlaktan bir cüz diyeyim, kulu diyeyim, açığa çıktığı kırık bir ayna diyeyim, mazhar diyeyim, sıfatı diyeyim, kulu diyeyim, kullandığı diyeyim diyeceğiz. Tekrar diriltilmek bu. Tekrar öldürülecek, Ve Rabbinize döndürüleceksiniz. İşte o zaman bu vücut ülkesinde tecelli zat, tecelli sıfat ve tecelli efal ile bu mazhardan açığa çıkanın Rabbin olduğunu görünce Resulullah'tan, Resulullah Efendimiz'den açığa çıkan güzel ahlakın Cenab-ı Allah'ın olduğunu görünce aynı ahlaka bezenmek, Sibgetullah'a boyanmak, tevhid boyasıyla boş, boyanmak ve İslamiyet'i tevhid neşesiyle, tevhid zevkiyle yaşamak işte tekrar Cenab-ı Allah'ın Resulündeki gibi güzel ahlakıyla açığa çıkması olur. Bunun için Rabbimize döndürülmek demek bir yere gidip bir yere dönmek değil, olduğun yerden bir yere dönmek değil, zaten onun olan varlığın yüzünü tecellilerine çevirmesidir. Rabbına kul olmasıdır. İşte bu ruh üfürülmeden Adem'in yaratılması zuhur etmez. İşte yaratıldıktan sonra Adem dediğin şapkasız bütün insanlar birer Adem iken Muhammed olduğu zaman işte o şapkalı Adem'dir o Muhammed. İşte farkı da budur. Biri hayal ve zanda bir Allah'a inanır. Kimisi her yerdedir der. Kimisi de ben onun açığa çıktığı bir mazharım. Kulum istat ve kabiliyetin nispetinde benden açığa çıkıyor. Benden açığa çıkan güzellikler onun, eksikler tavrının eksiğidir der. Boynunu büker, kulu olur ve eksiklerini izale etmeye de gayret eder. İşte Muhammed, Muhammedi olanlar kendisinde Cenab-ı Hakk'ı bulanlardır, ona kul olanlardır. İşte farkı budur. Güzel kardeşim, teşekkür ederim.